Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerle parfüm, cilt bakımı, moda ve hayatın diğer tatlı zevkleriyle ilgili her şeyi paylaşıyorum. Bugünse sizlerle birlikte Carolina Herrera Good Girl hakkında konuşacağız ve de yine bir hangi koli videosu yapacağız. Şimdi gelin içeceğimi masaya koyayım ve de bugün hangi parfümlerden bahsedeceğiz hemen size söyleyeyim. İlk olarak bir tane full şişem var, full barrel'ım var önümde. Bu 50 mililitrelik bir Good Girl, bildiğimiz klasik Eau de Parfum versiyonu. Aynı zamanda böyle de bir set var benim önümde bugün. Bu sette de Eau de Parfum var ki bunun aynısı. Eau de Parfum Suprême var. Yine Good Girl'ın bir flanker'ı ve de aynı zamanda en son çıkan Very Good Girl da şu an önümde duruyor. Aynı zamanda bu üç parfüme ek olarak bir tane deneyimleyebildiğim, bir tane de deneyimleyemediğim olmak üzere 5 tane Good Girl, yani Good Girl koliler bugün bu videoda yerini alacak. Eğer sizlerin de Carolina Herrera Good Girl ile ilgili kafanızda soru işaretleri varsa, ya ben de bir tane Good Girl almak istiyorum, ben de Good Girl olmak istiyorum diyorsanız bence bu video tam size göre. İçeceğinizi alabilirsiniz. Benimki burada yine her zamanki olduğu gibi burada saat 8.30-9 gibi ben Caffeine Free Diet Coke'umu aldım. Eğer karnınız acıkır gibi olduysa, ki ben bu videoyu çektikten sonra yemek yiyeceğim, siz de atıştırmalık bir şeyler alabilirsiniz. Çıkıp gelin, beni yine burada bulun. İyi kızlar da burada, sohbetimize başlıyoruz. Evet, şimdi wow, Carolina Herrera, it's so good to be bad diyor. Bence de katılıyorum ve Good Girl hakkında konuşuyoruz. Hangi koli? Hangi koli evimize geliyor? Hangi Good Girl'ü seçiyoruz? Şimdi dediğim gibi iki tane Good Girl var ki ben bunlardan bir tanesini deneyimleyebildim, bir tanesini deneyimleyemedim. Bu ikisi şu an önümde değil. Gelin hemen onlardan başlayalım. Bunlardan ilki Velvet Fatale. Şimdi ben onun resmini buraya koyayım, ismini de yazayım. Şimdi bu benim çok denemek istediğim bir Good Girl'du. Fakat ben buna bir türlü ulaşamadım ve de mağazalardayken de eskiden nedense hiçbir şekilde bunu deneyimleme fırsatı bulunamadı Egemen tarafından. <laughs> Bu Velvet Fatale dediği anladığım kadarıyla bu topuklu ayakkabının bu kısmı böyle tüylü, velvet şeklinde ve anladığım kadarıyla da o koku bu kokudan, yani orijinal Good Girl'dan daha farklı. Nasıl farklı, ne şekilde farklı bilemiyorum. Çeşitli yorumlar var oradan buradan gelen. Anladığım kadarıyla daha böyle bir çikolatalı, daha sanki böyle bir patchouli gibi mi hissediliyormuş, daha gourmand mı hissediyormuş bilemem.
Ama eğer sizden istediğim, siz Carolina Herrera Good Girl Velvet Fatale, yani şu an ekranda gördüğünüz parfümü deneyimleyebildiyseniz bana aşağıda lecture verin. Anlatın, ben bunu denedim, böyleydi, şöyleydi, sen niye denemedin, işini iyi yapmıyorsun deyin. Bana aktarın neler düşündüğünüzü. Aynı zamanda yine bugün önümde olmayan fakat deneyimleyebildiğim ve de önermeyeceğim bir parfüm ise Good Girl Légère. Yani hafifletilmiş Good Girl olanı. Şimdi o Good Girl ile arasında ne fark var orijinal Good Girl'ün? Hemen onu bir vereyim size. Şimdi Good Girl Légère'i ekrana koyalım. İsmini de yazalım. Orijinali de burada. Şimdi Légère hafifletilmiş bir parfüm. Evet, sanki buradaki bu kahve, badem, çikolata, hafiften böyle beyaz çiçekler, tonka bean olayı hafifletilmiş. Ama nasıl hafifletilmiş derseniz performansı bir hayli aşağıya çekilmiş ve de parfüm bence bir iki basamak daha şekerlendirilmiş. Daha böyle kremamsı bir hale getirilmiş. Hoş bir parfüm. O da parfüm hoş. Yani hani dersiniz ki benim her tarafım topuklu ayakkabı olsun. Ben Good Girl'ü çok seviyorum ama bu Good Girl'ümü akşam kullanmak istiyorum ya da yani bunu her zaman çıkarmak istemiyorum. Yani böyle hafif de ofise de giden belki bir Good Girl'üm olsun diye düşünüyorsanız. Performansı 1-2 saat dedin, çok kötü. Zaten Good Girl'ün performansı hakkında konuşacağız birazdan. Hani daha da hafif performanslı olsun, ben yenilerim diyorsanız böyle daha bir belki hafif dinamik, hafif daha böyle günlük yaşama uygun, daha tatlı, hafif böyle daha laktonik, sweet, daha şekerli, daha gourmandish bir Good Girl arıyorum derseniz ki bu sorunun cevabı Good Girl Légère. Şimdi Egemen o parfümü, yani bu Good Girl Eau de Parfum varken ben tavsiye etmiyorum. Ki ondan dolayı da ben onu zaten hep mağazalarda denedim. Fakat hiçbir zaman böyle aman bir dekantını alayım uzun uzun deneyim şekline de gelmedim. Yalnız şöyle bir noktadan bahsetmek istiyorum size. Good Girl Original Eau de Parfum ile Légère'i gayet güzel şekilde layer edebilirsiniz. Ben nasıl layer ederdim? Ben şahsen orijinalini ilk başta sıkardım. Hatta orijinali sıktığım noktaların bir de üzerine Good Girl Légère ile birlikte kombinlerdim, geçerdim. Aynı zamanda bunu yine vücudunuza yakın, yani kalbinize yakın olan yerlere Good Girl Légère'i de daha çok hareket eden bölgelerinize sıkabilirsiniz. Bence gayet güzel layer edilebilir. Aynı zamanda Good Girl Légère bence Good Girl Supreme, birazdan bahsedeceğimiz Good Girl Supreme ile de layer edilebilir. Ama dediğim gibi benim önerim değildir. Bence full bottle, büyük ayakkabı şeklinde alınmasına gerek yoktur. Ama deneyiniz. Tatlıdır, designer'dır. Hafif böyle kremsi bir dokunuşları da vardır. Hele özellikle hani şu orijinal Good Girl'ü çok seviyorsanız bence onu da beğenirsiniz. Evet, şimdi Bakın şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi burada gelin şu setimi açayım. Hatta bunu önceden açacaktım ama size göstermek istedim. Şimdi buradaki iki tane parfüm bugün konuşacağız ki bunların bir tanesi Very Good Girl son çıkan ve de diğeri ise Carolina Herrera Good Girl. Bu hangisi bu? Supreme. Okey. Şimdi bu Eau de Parfum olan, bunun zaten bende full bottle'ı var. Ondan dolayı konuşmama gerek yok. Şimdi nasıl yapalım biliyor musunuz? Gelin en son Very Good Girl'dan bahsedelim. İlk başta orijinalden bahsedelim. Araya da Supreme olan flanker'ı koyalım. Şimdi bende böyle bir Good Girl var. Şimdi iki tane hemen popüler olmayan fikrimi söylemek istiyorum. Bunlardan ilki, ben şişe tasarımını çok beğeniyorum Good Girl'ün. Üzgünüm. Birçok da çeşitli böyle limited edition'lar çıkardı. Tatlı şişeler var, puantiyeli var. Yani çok hoş renkler var. Bu orijinal halindeki şişesinin bile dizaynını ben çok beğeniyorum. Biliyorsunuz ben seksi ve frapan olan şeyleri zaten çekilirim. Beni de bu parfümün şişesi kendine çekti. Ama bundan bağımsız olarak bir başka popüler olmayan fikrim ne derseniz de ben Good Girl'ü bayağı beğeniyorum. Gördüğünüz gibi şişesi de hala elimde duruyor. İçeride Justin öksürüyor bu arada. Gelebilir sesleri. Şimdi zaten bana Justin'den bahsederken bunu Justin aldı. Şimdi Costco'da burada metro gibi böyle toptancı satan bir yer var biliyor musunuz? Oraya yılda bir ya da iki kez böyle parfümler geliyor, döküyorlar. Hepsi orijinal. Biz de onları böyle karıştırırken falan ben bunu gördüm. Carolina Herrera, Good Girl. Ay dedim ki bu çok güzel. Ben bunu zaten denemek istiyorum parfümü de. Hadi bunu alalım. Ay hadi Justin'de alayım ben sana dedi. Aldı Good Girl'ı. İyi bir kızım ya. <laughs> Şimdi gelin bunu sıkalım burada. Ya spreyi de çok güzel, baksanıza. Ya ne güzel böyle mist, fine mist şeklinde yayıyor. Evet, özgün bir designer parfümle baş başayız. Gurman bir designer parfümle baş başayız. Tonka fasulyesi var. Böyle böyle bademli bir dokunuşlar, şekerli dokunuşlar var. Vanilya var, kahvemsi bir olay var, çikolata var. Aynı zamanda bütün bunları törpüleyen, bütün bunları şöylece hop diye kucaklayan bir beyaz çiçek dokunuşu da var. Özgün bir parfüm, iddialı bir parfüm, beğendiğim bir parfüm. Kokusu çok güzel. Arkasında bıraktığı sillaj, ilk saat mükemmel. İlk sıktığınızdaki bu birden gelen ferahlıkla birlikte bu keskin gurman dokunuş da harika. Bana bir şey de derseniz ne diyeceğim size biliyor musunuz? Good Girl'ü deneyin. Açık söylüyorum. Bence Good Girl 0-100 yaş arası herkese önerebileceğim çok güzel bir parfüm. Yani ben seviyorum.
Ama bir şey daha belirtmeliyim ki bu parfümün performansı bence çok kötü. Yani hiç topuğu kadar uzun değil. Gayet kısa performansı. Bence çok net söylüyorum. Good Girl Eau de Parfum orijinal Good Girl'ün 2-2,5 saatten sonra net bir şekilde benim kokuyu ve siyajı alıp işte Good Girl geldi, topuklu ayakkabılarını çatır çatır vurarak yürüyor diyebilmem için yenilenmesi gerekiyor. Bunu mutlaka belirtmek istiyorum ve zaten şu an benim Good Girl'ün seviyesi şurada. Yani bunu o kadar çok sıktım ki, çünkü neden çok sıktım? Size bunu hemen söyleyeyim, biliyor musunuz? Bir kere zaten bu çok birden sıktığınızdaki açılışta gelen bu Good Girl tantanalı, şaşalı, bum bum bum, kakaolu böyle tonkalı olayı çok beğeniyorum ve ben onu hep böyle hissetmek istediğim için güzel tazeliyorum. Ondan bir kere zaten seviye diye indi. Aynı zamanda uzun vadede bakıldığında da parfüm çok büyük siyaj vermediği için dry down'da, kuruyuşta da geçtiğinde yine yenilemek için bir başka daha neden oldu. Kulübe gider, ben size söyleyeyim. Yani hani ofise giderse çok mu iddialı olur? Kim sallar? Ofise de gider, düğüne de gider, her yere gider bence. Feminen, iddialı, dinamik, hafif karanlık, hafif böyle gourmand ama böyle hafif böyle dark, böyle karanlık, böyle bir köşesi olan bir gourmand havası var. Beyaz çiçeklerin verdiği dokunuşlar da var ama bana derseniz sen ne çiçek kokluyorsun, ben ne çiçek kokladım falan anlamıyorum ama genel bir designer çiçeksiliği herhalde hissediliyor ama genellikle ben hani Good Girl dediğimiz zaman tonka bean, hoş bir tonka bean, tonka fasulyesi, kakao, böyle nasıl denir? Hafif böyle kahveli gibi ama tam kahveli gibi değil. Bademli, vanilyalı bir parfüm tanım şeklinde tanımlamak istiyorum ve ben beğeniyorum. Bakın yani kullandım da. Yani boşaldı topuklu ayakkabı. Bir daha alır mıyım derseniz hani ben zaten şu an no buy'dayım biliyorsunuz. Önümüzdeki sene 2022 Nisan'a kadar hiçbir şey almayacağım. Tabii ki de hani bunun şişesini bitirdiğimde de almayacağım. Ama ben buradan hani beğendiğimi ve de sizlerin denemenizi istediğimi söyleyebilirim ve de denediğinizde, kokusunu beğendiğinizde eğer performansla ilgili eksikleri göz ardı edebiliyorsanız satın alabileceğinizi söyleyebildiğim bir parfüm. Carolina Herrera Good Girl Eau de Parfum. Evet, şimdi bu galiba 2016-2017 yılında çıktı. Tam hatırlamıyorum artık ne zaman çıktığını. Bendeki şişe de oldu bayağı. Yani kesin 1,5 yıldan fazladır var bu şişe bende. Ve de hatta yani şuna bakarsanız bende bu kadar parfümler var. Parfümleri çok da fazla azaltamam. Bunu böyle fısır fısır sıka sıka bayağı azaltmışım. Neyse. Şimdi bir başka Good Girl'dan bahsedelim. It's so good to be bad. <laughs> Evet, katılıyorum buna. Eau de Parfum Suprême olayından bahsedeceğiz. Şimdi Eau de Parfum Suprême'i gelin şöyle rolonla şöyle buraya bir Koyayım. Gelin bir de farklı bir şey. Bunun açılışı direkt daha meyveli. <laughs> Ben size bunu baştan söyleyeyim. Bunun açılışında klasik bir designer meyveliliği var. Ben bunu da beğeniyorum bu arada. Bunu da hemen söyleyeyim. Gelin bir farklı bir şey yapalım bugün. Telefonum şurada. Gelin uzanayım. Hop hop ay ay düşmeden. Bakayım ne diyormuş Fragrantica buna. Yani bunda kesinlikle sanki bir Good Girl label dünyasına gitmiş gibi, bir Juicy Couture dünyasına gitmiş de böyle bir meyvelenmiş gelmiş gibi bir havalarım var bunun. Ben bunun hiçbir zaman full şişesini kullanmadım. Hep bu roll-on işte buna baktım. Neyse. Gelin şimdi Fragrantica ne demiş bakalım. Telefonumuzda Good Girl. Evet. Good Girl Supreme Carolina Herrera. Evet, dediğim gibi hani bunda klasik ne biliyor musunuz? Hani şöyle bir şey düşünebiliriz. Nasıl parfümleri siyah yapıyorlar, işte noir yapıyorlar, intense yapıyorlar. Bunda da Supreme yapmış. Bence parfümü biraz belki de yalınlaştırmış ama güzel bir böyle meyvelilik koymuş. Sanki bu meyveliliğe böyle bir kremsilik de gelmiş. Hafif böyle bir, açık söyleyeyim size, böyle biraz kokonatsı bir güneş kremliği yapısı da gelmiş. Klasik tonka bean'i hissediyorsunuz. Hani bu dersiniz ki normal orijinal topuklu ayakkabıdan 100 kilometre daha uzakta mı? Çok daha farklı mı? Hayır. Ama genel bir farklılık hissediliyor mu? Evet. Peki sence bunu almalı mıyız? Yani denemeniz lazım. Şimdi oturup ben bunu Supreme Flanker'ını normal Carolina Herrera Eau de Parfum'a göre önermeyeceğim. Benim için her zaman bu. Yani Eau Légère düşünüldüğü zaman ki denedim, önermedim. Eau de Parfum Supreme ki kendisi burada aynı zamanda Eau de Parfum'u düşündüğüm zaman benim için her zaman günün kazananı orijinal anam babam usulü Good Girl. Mahallemizin kızı. Ama dediğim gibi Good Girl serisiyle çok haşır neşirseniz, içli dışlıysanız ve de parfümleri beğeniyorsanız bence Supreme'de bakabilirsiniz. Artı alacağınız şey hafif böyle tatlı bir kremsilik, hafif böyle bir güneş kremsi bir tatlı dokunuş. Şöyle düşünün, ne biliyor musunuz bu? Sanki vücudunuza Carolina Herrera Good Girl sıktınız. Üzerine de böyle hafiften böyle bir body lotion geçtiniz gibi. Bath, neydi o mağazanın adı? Bath Body Works, whatever. Neyse ondan işte böyle bir losyon geçtiğinizi düşününüz. Hafif şekerli meyveli. Öyle bir tarz yaratıyor. Hoş bir tarz yaratıyor. Kötü değil zaten. Çirkin değil. Carolina Herrera Good Girl'ü seven bence bunu da beğenir. Ki benim için zaten öyle. Ama hani hiçbir zaman bunun full şişesini buna tercih etmeyeceğim. Şimdi en son gelen, evet.
Very Good Girl hakkında konuşuyoruz. Şimdi Very Good Girl, bakın o sonradan çıktı. O 2021'de mi çıktı? 2020'de mi çıktı? Bilmiyorum, ne diyeyim o. 2021'de, tamam, bunu bu sene oylar zaten Fragrantica. Floral Fruity Fragrance for Women demiş. Bu galiba Quentin Bisch'li bir şey var bunda. Tabii Louise Turner ve Quentin Bisch ikisi çalışmış bunun üzerinde. Evet, gelin şimdi bunun şöyle bir koluma süreyim. Ben baştan bunu söyleyeyim size. Ben Very Good Girl'ı pek beğenmedim. <laughs> Very Good Girl'ü de aynı Good Girl Légère gibi önermeyeceğim. Şişesi mükemmel. Şu an şişesini görüyorsunuz ekranda. Kırmızı topuklu ayakkabı harika ama yani açılışta böyle yok. Bunun açılışı çirkin kokmuyor. Ben bunu size söyleyeyim ama açılışında yine böyle bir sentetik meyvelilik var. Anladığım kadarıyla. 2021'de bütün parfümlere gül attılar biliyorsunuz. Klasik bir gül atma olayı oldu. O akıma kapılan parfümörlerden ikisi de Louise Turner ve de Quentin Bisch olmuş. Good Girl'ü de gel demişler. Sana da bir gül atalım demişler. Bunu da böyle bir reçelsi Fruity Rose, meyveli gül diyarlarına götürmüşler. Very Good Girl olmuş. Gül oldu yani kutsal falan belki diye. Gül suyuyla abdest aldı kızımız. Very, çok daha iyi bir girl oldu. <laughs> Çok daha iyi bir kız oldu. Parfüm çirkin kokmuyor. Parfüm meyveli, vanilyalı bir gül parfümü. Performansı diğer Good Girl'ler gibi gayet kötü. Fakat ben burada parfümün kokusuyla ilgili sorunlar yaşadığım için Good Girl'ün orijinalinde olduğu gibi performansın üzerinden bakamayacağım. Yani performansı göz ardı edemeyeceğim. Çünkü orada kokuyu beğeniyorum. Orada o açılıştaki ilk yarım saatli tantanalı puf puf gelen olayı seviyorum. Burada o maalesef birçok parfümde kokladığım böyle şekerli, reçelimsi, bu ne meyveli, bu böyle raspberry, frambuazlı gibi, orman meyveli gibi, artık neyse bilmiyorum. Hafif delinamsı gibi biliyor musunuz? Quentin Bisch herhalde bu Delina'dan yırttı gidiyor ya. Buraya bir de Good Girl'e de öyle bir dokunuşlar atayım, vibe'lar, titreşimler atayım demiş. Yapmış ki ondan dolayı zaten de çirkin değil ama asla zaten kıyaslanamaz Delina ile bu parfüm. Bu da Good Girl'ün nasıl düşünün biliyor musunuz? Meyveli, kırmızı meyveli ne meyveymiş? Dur bakayım bir saniye. Liçi ve kırmızı üzüm. Üzümmüş. Neyse işte ben frambuaz diyorum. Yani meyve kokuyor. Biliyorsunuz bana zaten bu designer dünyasının attığı meyvelerin hepsi bir yerden sonra aynı kokmaya başlıyor. Ve belki biraz Jean-Paul Gaultier Labelle'deki pear, armut notasının daha farklı bir geçişi var. O daha farklı bir şekilde hissediyor kendini ama bu diğer türlü Juicy Couture'ın bu meyveleri falan ya bir yerden sonra aynı hissedilmeye başlıyor. En azından benim için, uzman olmayan burnum için. Ama işte dediğim gibi bu klasik meyveli şekerli gül olayını yaratmış.
Buradaki bence eksiklik ne derseniz bu Carolina Herrera'daki kakao ve de böyle tonka'nın verdiği o keskin rüzgar, gurman, böyle olay, sıcaklık yok. Onu almış parfümden götürmüş. Onun içinde yani hiç olmamış bence. Şişe çok güzel. Deneyin, kokusunu beğenirseniz sen beğenmedin ben beğendim deyin, alın kullanın. Ama yani bence Very Good Girl Carolina Herrera'dan iyi bir release değil. Bence iyi hazırlanmış bir parfüm değil. Alelade çabucak şöyle bir atalım kırmızı 2021'de 2020'nin sonuna doğru herkes zaten gül atmaya başladı parfümlere. İşte Love Don't Be Shy de gül attı, şu da gül attı, bu da gül attı şeklinde. Hani artık bilmiyorum nasıl bir şey olursa bilmiyorum. Öyle bir şey yapmışlar ve de bu parfümü benim önermediğim bir parfüm piyasaya sürmüşler. Evet, bugün Carolina Herrera, It's So Good to Be Bad, Good Girl hakkında konuştuk. Kolilerimizi dizdik. Ben bugün kolilerden Eau de Parfum klasik, anam babam usulü mahallemizin kızı, geleneksel <laughs> Good Girl'ı seçiyorum. Bana aşağıda yazın, siz hangi Good Girl'ı seçiyorsunuz? Neleri düşünüyorsunuz? Velvet Fatale benim denemediğim, dersimi çalışamadığım. Velvet Fatale Flanker'ını denediniz mi? Sen bunu denememişsin, bak ben denedim deyin. Yazın, yorumları okuyanlarla bilgilerinizi paylaşın ki bir fikrimiz oluşsun kafamızda. Onun dışında genel olarak Good Girl ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Onu yazabilirsiniz. Nasıl bir designer parfümü olarak buluyorsunuz? Ondan bahsedebilirsiniz. Ben markadan soğuğum. Good Girl'ler hariç olarak. Özel serisinde bir iki tane denedim. Tuberose parfümünü denedim. Bana resmen Tom Ford Black Orchid gibi koktu. Diğer başka designer versiyonunda çıkarttı Carolina Herrera'ları da ben hani çok çirkin mi kokuyorlar? Aman Allah'ım neye uğradık mı oluyoruz? Hayır, ama hiçbir zaman yani ne dekantını alırım, ne şişesini alırım. Hepsinin yanından böyle bir havaalanında ya da mağazada deneyip geçtiğim parfümler. Hani çok ilgilenmiyorum. Bir tek benim belki de şişesinden dolayı hep çekildiğim, sıktığım zaman da kokusunu beğenip kendim böyle seksi, iddialı bir şey sandım. Buradaki artık zaten bitiyor. Eau de Parfum orijinal versiyonu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepsini döktüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.